Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessiz çocuğun uygulamasında yayınlanan müzik atölyesi şey oynayacağız. Şimdi bakalım, hadi o zaman başlayalım. Sessiz olun belki. Hadi bakalım. Evet, bu şu an buzumuzu az kaldı. Evet, lafa da tarif laf verdim. Evet, sonunda yıldız çıktı. Evet, şu an skorumuz oldu.
Evet. Şimdi hapşıya geçelim. Hapşı oynuyoruz. Evet, yine yıldızımız geldi. Şey yanlışlıkla video durdurdum, özür dilerim. Evet, evet yüz yirmi yıldızımız oldu şu an. Bakın zaten evet, şu an gördüğünüz gibi. Hadi geçelim tamam. Evet, şu an yüz kırk üç en iyi skorumuz oldu ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, yıldızım kazandım. Yes. Ne geçelim bakın. Şimdi üzgünle karşılaşın. Bakın çok komik. Zaten yüzü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.